Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün yine çok güzel, çok kolay, çok şeker, şirin görünen bir model paylaşıyorum. Bayram şekeri gibi oldu. Evet, çok çıtı pıtı zarif bir model. Gerçekten yazmanın üzerinde de harika duruyor. Bakın ben e, üçlü pırpırlar yaptım. Çiçeklerimi de onun üzerine yaptım. Şimdi yine bir tane daha, iki tane daha yapayım. İki tane daha ara model olarak üçlü pırpırdan yapıp üst çiçeğime geçiyorum. iki, üç. İki pırpır arada, iki üçlü pırpır arada yaptım. Üçüncüde ise modelimi yapıyorum. Bir tane daha ara model kenarına yapıp üzerine geçiyorum. iki, üç ve ara modelim bitti. Şimdi ipimi kesip fazlalığımı çakmakla yakıyorum hemen. Evet, şimdi ise renkli kısmına geçiyorum. Arkadaşlar mavi ipim kenarda kalmış. Pardon, iplerimiz. Evet, şunları alacaktım. Hı, yanlış koymuşum. Şimdi mavi ipimi kesiyorum. Ve iğneme takıyorum. Evet, taktım. Şimdi iki tane üçlü pırpır boş bırakıp, yani ara model olarak, sonra üçüncü de ortadaki pırpırımın içine iğnemi ve ipimi takıp şöyle sıkıştırarak sabitliyorum tepede. Daha sonra bu pırpırın içine beş tane daha pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, beşli pırpırımı yaptım ve yine iplerimin fazlalığını kesip yakıyorum. Sonra da krem rengine geçeceğim. Şimdi krem rengi ipimi taktım ve şu pırpır, ortadaki pırpırın içine, yani pırpır, mavi pırpırların da en baştaki yerine sabitleyeceğim krem rengi ipimi, yani en üst rengimi. Evet, bakın şurada sabitliyorum. Sabitlenemedi, bir daha yapıyorum. Evet. Aynen bu şekilde sıkıştırıyorum. Geliyorum şimdi şu pırpırların arasında ayarlayıp ipimi dipte sıkıştırıyorum. Bakın iki pırpır arasında. Şimdi ikincisine geçiyorum. Evet, diğerine geçiyorum. üç. Aynı şekilde pırpırlarımız bitinceye kadar yapıyoruz. Çok şeker gibi bir model. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok farklı modellerle paylaşımlar yapacağım. Emin olabilirsiniz. Allah'ın izniyle tabi. Allah nasip ederse. Farklı iğne oyaları yapıyor, iğne oyaları yapıyorum.
Bunu da kesiyorum. Fazla iplerini yakacağım arkadaşlar. Yakarken oyamıza da dikkat edelim. Ne oldu buna? Hı. Ters dönmüş. Evet arkadaşlar. Yapımım bitti. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorumlar yapmayı da unutmayalım. Zile de basalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.